Bodrum Futbol Kulübü ligin altıncı haftasında deplasmanda Altay'la karşılaşacak. Ligde zirve yarışına ortak olan yeşil-beyazlı ekip Altay karşısında üç puan alarak galibiyet serisini sürdürmek istiyor. Zor bir maç olacağını söyleyen Bodrum Futbol Kulübü Teknik Direktörü İsmet Taşdemir, kağıt üstünde baktığınız zaman Altay sondan ikinci. Çok kolay bir maç gibi görünüyor ama bence değil. İsmiyle bu liglerde en kötü haliyle bile iyi bir şekilde var olan bir takım, dedi. Trendyol birinci Lig altıncı hafta karşılaşmasında Bodrum Futbol Kulübü deplasmanda Altay'a konuk olacak. Geçtiğimiz hafta Sakaryaspor deplasmanında alınan üç puandan dolayı takımda yüzler gülerken, Yeşil-beyazlı ekip Yalıçiftlik İsmail Altındağ tesislerinde Altay maçı hazırlıklarına başladı. Ligde zirve yarışına ortak olan ve son iki maçında galibiyet alan Yeşil-beyazlı ekip Altay karşısında evine üç puanla dönerek galibiyet serisini sürdürmek istiyor. Altay mücadelesinde sakatlığı bulunan kaptan Erkan Değişmez forma giyemezken takımda sakat ya da cezalı oyuncu bulunmuyor. Altay'ın zorlu bir deplasman olduğunu söyleyen Bodrum Futbol Kulübü Teknik Direktörü İsmet Taşdemir şunları dile getirdi.
Zor bir deplasmandan iyi bir oyunla, iyi bir mücadeleyle üç puan almasını bildik. Bunun için sevinçliyiz ama hafta hafta bakmak gerekiyor. Sonuçta o maç bitti. Evet, istediğimizi aldık. Bizim için güzel de oldu ama şimdi yeni zorlu bir maç bizi bekliyor. Kağıt üstüne baktığınız zaman işte sondan ikinci Altay çok kolay bir maç gibi görünüyor ama bence öyle değil. Camiasıyla, ismiyle her zaman bu liglerde en kötü haliyle bile iyi bir şekilde var olan bir takım. Dolayısıyla iyi oyuncuları da var. Ee, çok zorlu bir maç bizi bekliyor. Biz de bu zorlu maça her zaman hazırlandığımız gibi en iyi şekilde hazırlamaya çalışacağız. Yeni gelen arkadaşlarımız bizim oyun anlayışımızı, bizim oyun kültürümüze yavaş yavaş adapte oldular. Uyum da sağlamaya başladılar. Ee, tabii kolay değil, zor. O yüzden biz de yeni gelen arkadaşlarımızı biraz yavaş yavaş erken uyum sağlayanı birazcık daha erken e, içimize aldık, oynattık. E, ama diğerleri de e, yavaş yavaş mutlaka ki beklediğimiz o performansı bize eninde sonunda vereceklerdir.
Bodrum Futbol Kulübü'nün tecrübeli oyuncularından Burak Çobansa şöyle konuştu.
Altay maçı dediğiniz gibi e, zor bir maç olacak ama yine aynı mücadeleyi ortaya koyarsak maç bizim için iyi geçeceğini düşünüyorum. Takıma adapte olmayı başardım diye düşünüyorum son iki üç haftadır. E, hedefler, hedefimiz var tabii ki. E, tabii ligi zorlamak, şu an gittiği gibi maçtan maça düşünmek, her maçı kazanmak istiyoruz. Hedefimize inşallah öyle öyle ulaşacağız.